Sunacağız sizlere. İnsanca yaşamaya yetecek gelir ve güvenceli çalışma için halktan, emekten yana bir bütçe istiyoruz. İç içe geçen ekonomik, siyasal, sosyal sorunların hepimizin yaşamını derinden etkilediği zor bir süreçten geçiyoruz. Pandemi ve pandemi ile geçen her gün daha derinleşen ekonomik krizle artan işsizlik ve hayat pahalılığı halkın, emekçilerin, işçilerin gündeminin en başına yer almaya devam ediyor. Milyonlar insanca yaşamanın ve insanca çalışmanın her gün daha da zorlaştığı koşullarda hayatlarını alt üst eden sorunların çözülmesini bekliyor. Ancak ülkeyi yönetenler milyonların çözüm bekleyen acil sorunlarını görmezden gelmeye, ötelemeye devam ediyor. Halkın, emekçilerinin yaşadığı sorunlara değil, on beş Temmuz darbe girişimi sonrası ilan edilen OHAL fırsatçılığında kurdukları baskıcı otoriter rejimi tahkim etmeye öncelik veriyorlar. Yaşanan krizi çözmek yerine yeni sorunlarla beslemeye devam ediyorlar. KESK olarak içinde bulunduğumuz olağanüstü koşullarda dar, dar gelirlerin, ücretli kesimlerin salgından korunarak nefes almasını ve insanca bir yaşam sür-, sürmesini sağlayacak halktan, emekten yana bir bütçe istiyoruz. Bunun için kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına, tasfiyesine ve özelleştirme soygununa son verilmesini, ülke kaynaklarının kullanılmasında herkese ücretsiz, nitelikli, ulaşılabilir, ana dilinde bir kamu hizmeti sağlanmasına öncelik verilmesini, kamu hizmetlerine ve yatırımlarına bütçeden ayrılan payın arttırılmasını, başta salgın koşullarından en çok etkilenen kadınlar olmak üzere herkese yaşanılabilir, yaşanılabilir bir bütçe düzeyinin altında olmamak üzere temel bir yurttaşlık geliri sağlanmasını, bütçede toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını, e, temel tüketim maddelerine son iki yıl içinde yapılan zamların geri alınmasını, söz konusu maddelerden alınan K D V'nin sıfırlanmasını, savunma ve güvenliğin daha fazla silahlanmaktan değil, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işletilmesinden, adaletin tesisinden, geçtiği gerçeğinden hareketle ülke kaynaklarının barış ve demokrasi için kullanılmasını, iş güvencemizi ortadan kaldırmayı hedefleyen her türlü güvencesiz istihdam uygulamasına son verilmesini, herkese güvenceli iş ve güvenli gelecek sağlanmasını, OHAL K Y K'ları ile hukuksuz bir şekilde işinden ekmeğinden edilmiş olan KESK'li ihraçların derhal işlerine iade edilmesini, kıdem tazminatı fonu, zorunlu bireysel emeklilik sistemi ve tamamlayıcı emeklilik sistemi dayatmalarından vazgeçilmesini, yıllardır tahrip edilen kamusal sosyal güvenlik ve emeklilik sisteminin güçlendirilmesini, Başta İ L O sözleşmeleri olmak üzere uluslar, uluslararası sözleşmelerle evrensel sendika hak ve özgürlüklerle uyumlu grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu pazarlık sistemine geçilmesini istiyoruz. Kısacası yarattığımız değerlerin, oluşturduğumuz kaynakların insanca bir yaşam, çalışma koşulları ve iş güvencesi parasız kamusal hizmet olarak geri dönmesini istiyoruz. Bu talepler sadece bizim değil, milyonların talepleridir. Bu nedenle başta kamu emekçileri olmak üzere yıllardır yok sayılan, pandemi koşullarında korumasız bırakılarak işsizliğe, yoksulluğa terk edilen milyonları taleplerine sahip çıkmaya, halktan, emekten yana bir bütçe, insanca yaşam mücadelesinde omuz omuza vermeye çağırıyoruz. KESK Adıyaman Şubeler Platformu.
Hacı abi gecikti.